Arkadaşlar bugün sizinle beraber Mete ile video çekiyoruz. O zaman başlayalım. Tamam. Eğer doğmalar olabilir. Bak işte. Böyle oluyor ya, ben sinir oluyorum. Şimdi git. O bizi öldürür. Carly bizi öldürür. Aa, özel gücüm. Öl öl öl. Ama bu iki... Dur, oyun bayağı dondu, ölmüşüm. <laughs> Oyun dondu ya. Aa, bekleme süresinden önce doğdu. Saçma. Aa, öl. Hayır. Ben alamazsınız. Öldürün. Oo, özel gücümü kullandım. Oo, öl. Öldük mü? Öldük. O nasıl beni öldürdü ya? Herhalde daha fazla yükseltmiş. Şimdi hemen şuraya. Ay yanlışlıkla bizim yerimizi açtım ya. Daha kolay olacak. Öleceğimi bildiğim için ta... Kurtarın beni. Hadi sen at, ben atamam. Ben bunlarla savaşacağım. Tamam. Gitmiyor. Vallahi gitmedi. O anda gitseydi gol atmıştım. Ona yazacağım bug oluyor diye. Aha, oh. Öl. Oh. Uzaklaştırıyoruz şu an. Onu yazacağım bug oluyor diye. Bug oluyor. Ben şunu alırım. Ya yanlışlıkla bizim şeyin önünü full açtım ya. Dayanın. Dayan. Öldük rip rip. Öldük rip rip. Hadi at at at. Öldük. Çok kötü öldük. İnşallah çok fazla kaybetmişsinizdir. Oha. 3 yenilgi nedir? Niye çıktın? Şu an takımdan etmiyor. Ya Allah'ım ya. Gitti çıktı ya.
Arkadaşlar <laughs> biliyoruz. Arkadaşlar neyse arkadaşlar o zaman devam edelim. Bu sıcak bölge, tamam sıcak bölge. <laughs> Sen bilirsin neyse. Hop onu <laughs> arkadaşlar biz o bana yetişmek üzere, onun için ben bu aralar biraz fazla oynayacağım. Öl. Kaçarsın anca böyle. Anca kaçarsın. Evet, özel gücümü kullandım. Öldüremedim. Hadi. Oyun bekle. Oyun full donuyor. Full. 15-15 şu an. Buraya alır mıyım? Alıyorum şu an. La öl. Ben seni alırım ki. Hadi buraya fullleyeceğiz. Fullleyeceğiz. Hadi buraya fullleyeceğiz. Onlar da oraya fullüyor. Ya sen benim kardeşime nasıl yaparsın ya bunu? Aa, ölmüyoruz. Tamam, biz ele geçirdik anam. Orayı ele geçirdik la. Hiç tınlamıyor bile. Hemen oraya gideceğim. Orayı ele geçirmemiz lazım. Şimdi burayı ele geçirmemiz lazım. Biz orayı ele geçirdik. Oha, siz nasıl yaptınız? Oha. Düşman sıcak bölgeyi ele geçirdi. Şimdi orası tek kaldı. Anam, battık. Battık, oraya korumasak battık ve rip rip miyiz? Şu an izliyorum ve rip ripiz şu an. Oha, çıktık. Vallahi çıktık. Ya şimdi hayır, eleyecek. Oraya almamız gerekiyor. Hayır. Ay, rip ripiz. Buraya koruyun. Buraya buraya. Buraya ele geçirecekler. Ah. %99. 99. Bir tanesi gitti mi ve kaybettik. Kaybettik yani ya. Sıcak bölge bir daha oynamayacağım. 3 3 3 3 3 kaybediyorum ya. Metape beni geçecek. Metape.
Aramızda çok da fazla şey yok. Tekrar çağıracağım. Evet. O zaman ben de Pam'ı alırım. Pam. Bu ne lan? Pam Pam Pam. Neredesin Pam? İşte buradasın. Dur şuradan özelliklere bakacağım. En fazla şey veren 12 saat sezon bitmesi çok az kalmış. De ben bitirdim onu. 500 Shelly ile oynayacağız. Bakalım Nita'da 500. Nita Poco Poco yok. Shelly ile oynayacağız. Shelly. Çünkü Shelly'de çok var. Shelly. Yükseltmeyeceğim. Sıcak bölge. Geçeceğim. Kuşatmaya. Çünkü bize acilen yükselmemiz lazım. Çünkü Metaba'yı yeneceğiz. Ona geride kalmamamız gerekiyor. Ya ah. Onlar ölün ölün ölün. Öldük. Öldük şu an. O almadan öldürün. Ah, bizim bir tane mez var. Onların da bir tanesi oldu. Hepsi benim işim. Neredeler? Al onu al. Oyun hep kasıyor ya. Evet, kuşatma robotu bizde, saldırın don don. Özel gücü orada kullanacağım. Özel gücü şu an kullanmayacağım. Saldır. Bu. Saldırın, saldırın, saldırın. Saldırın. Bayağı bir canlarını indirdik. Kuşatma robotumuzun da canı indi. Saldırın. Bayağı bir indirdik. Bizim bu tarafta çıktı. Öl öl. Ölmemen lazım. Oo. Öldüm bir gönderdim mi? Gönderdim mi çok merak ediyorum. Herhalde göndermişimdir ya. Video izlerim görürüm. 3-3. Kuşatma yok. Ölün ya, siz bizim kuşatmamızı nasıl engellersiniz? Siz bizim kuşatmamızı nasıl engellersiniz? Al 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 al, biz kuşatacağız bu sefer de. Hop, biz kuşatıyoruz. Şu an hala topluyorum. Öl. Ana öldü hala. Şu an biz kazanıyoruz. Şeyi onların saldırın. Çünkü kuşatma bizde şu an. Evet, bizi kuşatma. Öl öl. Hayır, ölmem. Öldüm.
Saldırın kuşatma robotuyla. Sol. Maç bitti. Biz kazandık. Zaten ben gelen kadar kuşatma robotu oraya kuşattı. Neyse. Zafer. Hop bakın iki tane var böyle arkadaşlar. Onun için Shelly ile oynayacağım. Tekrar davet ediyorum. Eğer gelirsen gelirsin. Gelmezsen sen bilirsin. Kuşatma. Gelmiyor musun? Bekliyorum, gelmiyorsa oynuyorum ben. Gelmiyorsan ben oynuyorum. Çünkü oyun oynadığım için bence gelmeyecek. Neyse. Şimdi önce ortalarda çıkıyor, ondan sonra yanlarda. Çözdüm ben. Alın. Öl öl öl. Gale. Aa, öldürdüm. Ah. Kuşatma robotu onlarda. Şu an. 9 saniye kaldı ve kuşatma robotu onlarda. Sonraki kuşatma onlarda. Savunmaya geç. Savunmaya geçin. Öldük bence. Ama eğer son anda biz yaparsak son andaki güçlü oluyor. Aa, öl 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 öl. Hatta kendimi bile oha! %100. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Dünya rekoru kırdık. Arkadaşlar dünya rekoru kırdık. Şu an dünya rekoru kırdık ya arkadaşlar. Hiç o kadar robot geldi, hiç ölmedik. Yani dünya şu an rekorunu kırdık arkadaşlar bildiğiniz. Dünya rekoru. Hatta dünyanın değil evrenin rekorunu kırdık. %100. Onlar da yine. İnşallah yine değdirmeyiz. Öl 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 öl. Bu sefer de hiç değdirmeyiz inşallah. Bu sefer değdireceğiz. Değdireceğiz çünkü öyleydi yani, anlamıştım değdireceğimizi. Ama arkadaş o nasıl bir şeydi ya? Hiç canımızı indirmeden ya robot yendik arkadaşlar. Merak ettim acaba onu öyle yapan kişiler var mı? Hop gitmeyeceğim.
Onu öyle. Tüccar Galiye. Tüccar Galiye yani bırak pası almış. Bu sefer de bizde. Hadi robot kuşatmaya gidiyoruz. Hep şuna basın. Hop direkt buraya buraya. Öldüm. Hadi kuşatma robotu. Hadi onların canını indir. Hadi kuşatma robotu yaparsın be. Yaparsın kuşatma robotu. Evet yapıyor mu? Yaptı. 19'a indirdi. Ve işte kuşatma. Oo, bir tane daha rekor kırdık. Havadayken maç bitti. Oo, tamam tekrar ben de seçiyorum. Hop. Ya iki... Allah'ım ya. Böyle şeyler bana geliyor. Bak bekletiyor. O bayağı bir şey oldu. Tamam. Şimdi inşallah karakter çıkar. İnşallah. Yok olmadı. Şimdi savaş kutusunu açacağız. İnşallah karakter çıkar. Bundan da çıkmadı. Neyse. O zaman videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Metaba ile ilk başta oynadık. Ondan sonra kendi halimizde oynadık. O zaman videonun sonuna gelelim. Hoşçakalın ve bay bay.